Kaşıkla verdiler, kepçeyle geri aldılar. Ülkenin yoksullaştığını, ülkenin yok olduğunu, ülkenin bittiğini söylüyorum. Zam verdiler sözüm ona. Verdikleri 1 liralık zamın 5 lirasını geri aldılar. Şu anda da geçinmemiz mümkün değil. Acaba kendileri bu parayla geçinebilirler mi? Evet. Geçen ay 270, bu ay 480 milyon lira para ödüyorum. İnanın buna geçinmek mümkün değil. Evime et götüremiyorum, hiçbir şey götüremiyorum. Götüremediğim için de çektiklerimi ben biliyorum. Gelsinler bizimle beraber pazarlara gelsinler, çarşılara gelsinler, mağazalara gelsinler, dünyayı görsünler. Geçim nasıl oluyor, nasıl yapılmıyorsa gelsin görsünler. Elektriğe, doğalgaza, suya verilen zamların hepsinin geri alınması gerekiyor. Geçinebilmemiz için bunlar geri alınmazsa geçinebileceğimiz bir şey yok. Yarın öbür gün bu ülkede sokak ortasında soygunlar olacak. Hırsızlıklar, arsızlıklar olacak. Kimseyi suçlu bulmuyorum. Yönetenler bunu düşünmeli. Şükürlerle olacak bir iş değil. Emekçiye, fakire, fukaraya sahip çıkmaları gerekiyor.
Ne kadar asgari ücret alsak daha iki katını almaya çalışıyoruz. 3 tane çocuğum var. Ne yiyecek içecek? Ben normalde özel şirkette çalışıyorum. Ben 6 aydır ben izin kullanmadım. Daha ilk defa daha bugün izin kullandım. O da para boşa gitti yani. Bu para bir yere gidiyor ama nereye gidiyor belli değil yani.
İnsani ve doğal ihtiyaçların hemen kesinlikle devletleştirilmesi lazım. Bunun için de tabii ki sosyalizm lazım. <laughs> Bunun için de devrim lazım yani. Devrim yapmadan hiçbir şey olmaz. Yapacak bir şey yok, elimizden bir şey gelmez.
Ne devrimi yapacağız şey mi? Türkiye'ye mi devirelim?
Sosyalist devrim yapmamız lazım amca.
Ne yapınca ne olacak? Düzelecek mi?
Tabii düzelecek.
Hiçbir düzelmez.
Her şey emin ol düzelecek.
Bu adam gibi de bir daha kimse gelemez. Ya vay koçum vay.
Aynen amca.
Devlet kasayı severse yarın diyecek ki daha yok mu diyecek.
Doğru söylüyorsun amca. Bunun gibi batıracak adam kimse gelmez.
Hemşerim boş verin, boş verin.
Bunun gibi batıracak adam gelmez.
Devrimi mevrim. Kaç yaşındasın?
Telefonunu göster.
Telefonum yok.
Göster göster.
Ben 18 yaşındayım amca.
Telefonum yok.
İki işte birden çalışıyorum ben.
Ver.
Benim okumam lazım.
Ver.
200-300 lira gelen şeyimiz, faturamız şu an geçiyor. 500 liraya doğru dayanıyor. Hani kiranın yarısı kadar. Keserler yarın bir gün. <laughs> Zorluk çekiyoruz, çok zorlanıyoruz. Ben şu anda bir de hamileyim, 6 aylık. Hani doğum korkusundan çok bebeğin gelecek korkusuyla yaşıyorum. Hani ne olacak, ne bitecek.
Hem de abla şöyle bir şey var. Bu ülke hani iyi falan diyenler var ya. İyi diyorlar ama bir 10 yaşındaki bir çocuk ekonomi hakkında konuşuyorsa o ülkenin ekonomisi benim şahsi görüşüm olarak kötüdür. Çünkü bir 10 yaşındaki bir çocuk ekonomi hakkında konuşamaz. Niye konuşsun? Çünkü ekonomi kötüdür, ona dokunuyordur ki düşünüyordur, aklında takıntı ediyordur.
Birkaç yıl sonra o 10 yaşın altına da düşer zaten.
Evet abla.
Kreşlere, yavaş yavaş kreşlere doğru düşer.
Çünkü ailesi ona para veremeyince çocuk bir şeylerin farkına varıyor.
Bizim onu çıkar diyen kesindir.
O kesimden bize kalan gördüğünüz gibi bence bir hiç.
Rezalet.
O yüzden O kesim bence muhatap olabileceğim bir kesim değil. Ne konuşuyorum?
Sana ne sunacak? Okulda kitabını veriyor mu? Bak eskiden kitapların hepsi paraylaydı.
Aa.
Şu an sen kitaba para veriyor musun?
Yeğenim kesesinden mi veriyor?
Vermiyorsun.
Ya bir dakika
Ya dayıcım
Kesesinden mi veriyor?
bu
kesesinden vermiyor bak. Şu
Hayır.
bir dakika benim vergimle vermiyor mu bu?
an sen gittiğin okula para vermiyorsun.
Hayır.
Bu kitabı kimin vergisiyle
Kardeş
Mazot çıkmış
veriyor?
sen şu an vergi veriyorsun.
15 milyon, 15 milyon.
Bak dayı
Tarlada
Bir dakika.
doğruyu söylüyor.
hep kalmış.
Dayıcım tamam mazot çıktı da mazot.
Sen kaça gidiyorsun memleketine?
Bir dakika dayı.
Kaça gidiyorsun? 50'ye gidiyor da şimdi 200'e gidiyor.
Dayı beni dinle.
Kusura bakmayın.
Şu an sen...
Böyle böyle konuşmayın. Siz gençsiniz, genç.
Hayır.
Helal olsun dayı. Helal olsun dayı, sen boş ver.
Siz gençsiniz, genç.
Daha yandaş.
Benim 3 tane tarlam kalmış, o 30 dönüm tarlam kalmış.
Yarı parasını devlet veriyor.
Ha?
Hadi git de sür.
Konuşma, konuşma.
Hayır.
Abi nereye veriyor parasını ya?
Devlet yarı parasını veriyor.
Konuşma.
Geçen ay 150 idi, şimdi 400, 450 lira geldi. Vur, yoksa elektriksiz kalacağız. Televizyon izleyemeyeceğiz, doğalgazı yakamayız, mecburen. Oradan buradan kısıp mecburen. Ama yine de elektriği kısmaya çalışıyoruz yani. Ütü yapmıyoruz mesela. Çamaşır makinesini haftada bir çalıştırmaya gayret ediyorum. Bulaşık makinesini öyle. Daha çok dikkat ediyorum.
Kızım bu soygun ya, zam ne değil bu soygun. Ya nasıl ödeyeceğim ben? 2500 lira alacaktı. 1500 lira elektrik parası gelirse ne yiyecek bu adam? Aa diyor adam diyor, 2500 lira verdi diyor. Ne yiyecek bu adam? Ne? Ev kirası var, çocuğum okuyor. Ne yapacak bu? 2500 lira ne para ya? Bir tüp ben köyde oturuyorum bak. 4 milyon 600 bin lira oldu, kömür alamadım da geldim oğlumun yanına. Bir tane tüp, bir tane ipragaz tüp 255 lira. Hadi al da yak bakayım.
Şimdi dayıcım, verip de kepçeyle almaya gerek yok.
Yak diyor. Ya
O zamları ben de istemiyorum. Vatandaş olarak hiçbirimiz istemiyoruz.
istemiyorum ama sana beni niye ayırıyor beni?
Ama yapan kim? Koca Cumhurbaşkanı'nın gücü yetmiyor mu buna?
Yeter, isterse dakikada yapar.
Yetsin. Tamam, demek ki yapmıyorlar.
Yap, biz de onu anlatıyoruz işte.
He.
Niye yapılmıyor? Yani biz üvey evlat mıyız?
Yapılsın. Ben de istemem, sen bu yaşta kömür alamadın.
Bak ben Türkiye Elektrik Kurumu'ndan emekliyim. O direkte adamları görüyor musun? O karda kışta sen çalışmadın işte orada.
Ben de çalışıyorum bak.
Oraya çıksan o acıyı bilirsin.
Bak benim arkadaşım o direkten düştü.
Benim maaşım şimdi 3000 lira mı olması lazım?
O direkten düştü öldü.
Onu görüyor musun?
He.
O adamı gördün mü diyorum. Dün çalışanları şeyde, Isparta'da, Burdur'da.
Çalışıyor işte adam.
Ya ben de öyleyim.
O şimdi 7 bin lira maaş alıyor.
Ben de oradan emekliyim. Ben de ya ben de sen laf dinlemiyorsun ki ben sana ne anlatayım?
O şimdi 7 bin lira 8 bin lira maaş alıyor. O 7 bin lira maaş alıyor, emeklisi 5-6 bin lira. Niye öyle diyorsun? O elektriklerde çalışanlar, ben çalıştım 8 bin lira maaş alıyorum.
Ben oradan emekliyim diyorum. 3 milyon maaşım var diyor. Ya laf anlatma.
8 bin lira maaş alıyorum.
Uğraşma.